Merhaba terazi burçları, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir. Bakalım bu hafta neler olacak? Bakalım. Para kralı. Asa dokuzlusu. Kupa altılısı. Kılıç dokuzlusu. Para, as, kupa, kılıç. Bütün şey elementler çıktı. Elementsel olarak <laughs> söyleyemedim. Elementensel <laughs> olarak dengeli bir hafta. Ama siz dengede değilsiniz. Neden? Şimdi terazilerimiz. Güney Ay düğüm sizde ve 25 Mart'ta da şey oldu, bir tutulma oldu falan. Onun etkileri herhalde geliyor. 2 dokuzlu kartımız çıkmış. Yani bu ne demek? Bir şeyin sonundasınız artık. Bir şey bitmiş hayatınızda demek. Para kralıyla bence ulaşmak istediğiniz yer para kralı teraziler. Muhtemelen hani maddi anlamda kendinizi biraz daha böyle toparlamak, desteklenmek, iyi bir konuma gelmek ya da şöyle olabilir. Bazı konularda böyle inat ediyor olabilirsiniz. İnat ettiğiniz bazı konular olabilir. Onda inat etmeye devam ediyorsunuz. Hatta asa dokuzlusu da çıkmış. Yani çok yorgunsunuz aslında. Dayanacak da gücünüz kalmamış ama şey diyorsunuz, yıkılmadım, ayaktayım, yapacağım, devam ediyorum, yapabilirim, böyle direniyorsunuz, bir direnç gösteriyorsunuz sanki ve kılıç dokuzlusuyla bu direnci gösterirken çok fazla kaygı, endişe falan duyuyorsunuz. Kupa altılısıyla da sizi ayakta tutan şey sanki geçmişte böyle hep hayaliniz olan o şey işte sizi ayakta tutuyor. Hep böyle hayalini kurduğunuz kupa altılısıyla geçmişten beri istediğiniz bir şey sizin ayakta tutuyor görünüyor. Bakalım daha neler diyor. Yani şöyle kupa altılısıyla savaşmak yerine belki de sevgili teraziler, bir şeyleri inat etmek yerine işte pasta elimde ve bu pastayı ben istersem veririm herkese, savaşıyorum, deyip kılıç dokuzlusuyla böyle anksiyete krizlerine girmektense belki de etrafınızdaki insanlarla iletişime geçip alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Yani sanki çok fazla verdiğinizi düşünüyorsunuz ve bu yüzden hiç alamadığınızı düşünüyorsunuz belki de. Ama dengeli bir şekilde, yani biraz ayarlarıyla oynanmış terazinin. Ama bu ayarları tekrardan dengeye getirebilirsiniz terazi. İnsanlar size bir şeyler veriyorsa alın. Bir şeyler istiyorlarsa bir düşünün. Sonra verin. Sizin canınız vermek istiyorsa verin. Artık hani bir şeyi kabul etmeniz gerekiyor. Dengeniz bozulmuş ve o dengenizi tekrardan sağlamanız gerekiyor teraziler. Peki ekstra ne yapması lazım bu dengeye gelebilmesi için terazinin? Kılıç ikilisi. Şöyle biraz duygularınızı, o kaygıları halinizi durdurup mantıklı düşünmeniz gerekecek görünüyor sevgili teraziler. Evet, yorumunuz böyleydi teraziler. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz beni desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Bireysel danışmanlıklar için de açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.